Merhaba sevgili anneler babalar. Hadi gelin sizinle o çok sevdiğimiz anın senaryosunu birlikte yeniden yazalım. Bebeğimiz dünyaya geldi. Onu aldık, evimize getirdik. Çok büyülü anlar yaşıyoruz. Hiç unutulmayacak anlar yaşıyoruz. Ama bebeğimiz bu unutulmaz anların içinde nerede? Hep annesinin kucağında. Annesi kucağından indirdiği zaman ne oluyor? Bebek ağlamaya başlıyor. Anne kucağına aldığı zaman ne oluyor? Bebeğimiz yumuşacık oluyor. Birden sakinleşiveriyor, neşeleniveriyor. Şimdi hal böyleyken çok güzel gelenek göreneklerimiz de bir taraftan işlemeye başlıyor. Nedir bu gelenek görenekler? İyi ki doğurdun ziyaretleri. Daha doğrusu güle güle büyüt ziyaretleri. Aile büyüklerimiz, konumuz, komşumuz, eşimiz, dostumuz, annemizin, kayınvalidemizin arkadaşları hepsi bebek görmeye geliyorlar hediyelerini alıp. Öyle değil mi? Bu adetlerin hepsini çok seviyorum. Ama geldikleri zaman herkesin bir fikri var çocuk büyütmekle ilgili. Bebeğiniz kucağınızda, kapıyı açtınız. Bebeğiniz kucağınızda, onlara servisler yaptınız. Aile büyükleri, konu komşu, aile büyüklerinin arkadaşları bebeği kucağınızda görünce şöyle baktılar. Ah yavrum, bu haline çok üzülüyorum. Ama bak bu böyle olmaz. Sürekli kucağında durursa bu bebek kucağına alışır. Bak başka hiçbir iş yapamazsın. Benden sana bir abla tavsiyesi, teyze tavsiyesi. Bak bebeği bırak, kendi kendine uyumayı öğrensin. Bebeği bırak, kendi kendine oyalanmayı öğrensin. Yoksa sen böyle geri kalan hayatını tek kollu yaşarsın evladım diyorlar. Peki doğru mu söylüyorlar? Aslına bakarsanız bu onların doğru bildiği kocaman bir yanlış. Tamamen iyi niyetli bir yaklaşımla size öneride bulunuyorlar. Ama maalesef ki sizleri yanlış yönlendiriyorlar. Peki neden yanlış yönlendiriyorlar? Çünkü bebeğin yeri annesinin kucağıdır. Biliyorsunuz hamilelik üç dönemden oluştu. üç büyülü trimester ve siz bu üç büyülü trimesteri yaşadınız. Ve bebek doğduktan sonra aslında size söylenmeyen üç aylık kritik bir dönem daha var. Bu üç aylık kritik dönemde bebek annesini kendisinin bir uzantısı gibi algılar. Annesi bebeğin sanki kolu gibi, bacağı gibi, yani vücudunun bir parçası gibi algılar. Hal böyle olunca bebeğin sakinleştiği, bebeğin huzur bulduğu yegane ortam annesinin kolları, annesinin kucağı oluyor. O yüzden bebek annesinin kucağından inmek istemiyor. O yüzden bebek annesiyle hep birlikte olmak istiyor. Annesinin tenini istiyor, annesinin kokusunu istiyor. Çünkü annesi onun bir uzantısı gibi. Şimdi bu evimize gelen teyzeler bunu bilmediği için bize böyle bir öneride bulunuyor. Oysa ki o anda bebek annesinin kucağındayken güven duygusunun temellerini atıyor.
Güven duygusu annelerin kucağında atılır, beşiklerde değil. Şimdi peki biz bu teyzelerimize, bu komşularımıza, bu kayınvalidemize, annemize ne diyelim? Şimdi biz kayınvalidemize, annemize bak ben kitaplar okudum, bak ben video izledim, bir tane hocanın videosu vardı, bir tane hocanın podcast'i vardı, onu dinledim, onu izledim dediğinizde size şunu soracaklar. O hoca kaç tane doğurmuş, bak senin kocanı da ben büyüttüm, hiç de böyle kucağıma almadım diyebilirler. O yüzden onlarla çatışmaya girmeyelim öncelikle. Onlarla çatışmaya girdiğimizde zaten lohusa olduğumuz için bundan biz son derece olumsuz etkileneceğiz. Fakat biz bebeğin yerinin kucağımız olduğunu bilelim. Zaten bizim bebeğimiz kucağımızda öyle çok uzun zaman kalmayacak. Yaklaşık bebek altı aylık olmaya başladığı zaman kucağınızdayken ne yapar? Eğilir ve ayağına bakmaya çalışır. Artık hareketlenmeye başlar. Yaklaşık yedi aylık olduğunda oturmaya, sekiz dokuz aylık olduğunda emeklemeye, akabinde yürümeye, sonrasında daha hızlı hareket etmeye, daha hızlı yürümeye ve koşmaya başlar. Emeklemeye başladığı andan itibaren anneler isterler ki çocuk kucağında dursun. Fakat artık çocuk yaşantısının başka bir dönemine girdi. Önce kucağa ihtiyacı vardı. Daha sonra harekete ihtiyacı var ve anneden uzaklaşmaya ihtiyacı var. Bir keşif dönemine girdi. Anneleri ya da aile büyüklerini memnun etmek bu anlamda zor. Çünkü eğer bebek kucaktaysa kucaktan bırakılsın isterler. Eğer bebek çok hareketliyse annenin kucağına gelsin isterler. Eğer bebek konuşmuyorsa, henüz konuşma becerisi gelişmediyse hemen konuşsun. Eğer bebek konuşuyorsa çok konuşuyor, birazcık sussun isterler. Dolayısıyla aslında anneleri, babaları, aile büyüklerini memnun etmek bu anlamda bazen zor olabilir. Fakat bizler gelişimsel süreci öğrendiğimizde aslında çocuğun yaptığı bu davranışların hepsinin normal olduğunu fark ederiz. Ve bunun için çeşitli kitaplar okuruz. Bunun için videolar izleriz. Bunun için podcastler dinleriz. Bunun için konferanslara katılırız. Çocuğumuzu daha iyi yetiştirmek, onun gelişimi adına, büyüme sürecinin sağlıklı olması adına yeni bilgiler öğrenmeye çalışırız. Ve okuduğumuz her kitapta, izlediğimiz her videoda, dinlediğimiz her bilgide bize yeni pencereler açılır ve bize hep yeni yaklaşımlardan bahsedilir. Ve bazen bizim aklımız karışır, karman çorman olur ve hangisini yapacağımızı birdenbire şaşırabiliriz. Bu noktada aslında birazcık kendi içimize dönmekte fayda var ve kendi çocuğumuzu gözlemlemekte fayda var. Ben bir anne olarak kendimi nasıl rahat ve mutlu hissediyorum? Benim çocuğum kendisini en rahat, en mutlu, en huzurlu nasıl hissediyor? Bunları gözlemlemekte ve bu hisler doğrultusunda hareket etmekte büyük bir fayda görüyorum. Çünkü evet, elbette ki okuyacağız, elbette ki izleyeceğiz, dinleyeceğiz ve kendimizi geliştireceğiz. Fakat gün sonunda kendimize dönüp bakacağız. Bizim için ideal olan ne? Her kitapta yazan bize uymayabilir. Her dinlediğimiz uzmanın önerisi bizim uygulamamıza uygun olmayabilir. Dolayısıyla her seferinde kendimize dönüp bakmamız lazım.
Bir diğer nokta ise artık bilgiye ulaşım son derece kolay. Bilen, bilmeyen, uzman olan, olmayan herkesin bir fikri var çocuk yetiştirmekle ilgili. Birçok farklı hesap takip ediyor olabilirsiniz sosyal medyada. Bu takip ettiğiniz hesaplar size her seferinde farklı bir annelik örüntüsü sergileyebilir. Bu takip ettiğiniz hesaplardaki anneler çok muhteşem olabilir, çok güzel olabilir, bebeklerine harika bir eğitim veriyor gibi görünebilirler, bebekleriyle çok güzel aktiviteler yapıyor gibi görünebilirler. Fakat bu sosyal medyanın bir vitrin olduğunu unutmamak lazım. Oradaki annelerle kendinizi kıyasladığınız zaman aslında üç tane büyük ölümcül hataya düşüyorsunuz. Nedir bu? bir. Kendi kadınlığınızı hiç tanımadığınız bir başka kadınla kıyaslıyorsunuz. iki. Kendi çocuğunuzu hiç tanımadığınız başka bir çocukla kıyaslıyorsunuz. üç. Kendi anneliğinizi hiç tanımadığınız başka bir kadının anneliğiyle kıyaslıyorsunuz. Bir dakikalık bir video ya da yüz tane çekilmiş ve en güzeli seçilerek oraya konulmuş bir fotoğraftan yola çıkarak. Lütfen bu sosyal medyanın bir vitrin olduğunu unutmayın. Ne kendinizi, ne kadınlığınızı, ne çocuğunuzu, ne de yaşam tarzınızı oradaki görüntüleri baz alarak kıyaslamayın. Bir diğer nokta ise televizyon dizileri. Televizyon dizilerindeki hiçbir annenin çocuğunu emzirirken ağladığını, göğüs uçlarının sızladığını görmeyiz. Ya da bebek doğar, eve gelir, anne gene doksan altmış doksan ölçülerindedir. Bebeği odasındaki yatağına yatırır. Bebek orada mışıl mışıl uyurken kendisi eşiyle birlikte romantik akşam yemeğine devam eder. O çocuğun hiç ağladığını görmeyiz. Bakın bunlar hep bir senaryo çerçevesinde olur. Dizilerdeki annelik senaryo çerçevesinde oynanır. Gerçek olan bizim hayatımızda yaşadığımızdır. Bu nedenle sosyal medyadaki görüntülerle, dizilerdeki izlediğimiz karelerle lütfen kendimizi, hayatımızı, çocuğumuzu kıyaslamayalım ve gönlümüzden geçen, içimizden gelen anneliği yaşayalım. Bunu çocuğumuza en büyük armağan olarak verelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.